Evet, sizlere çok güzel bir makarna salatası tarifi veriyorum. Şimdi iki diş sarımsağı geniş bir karıştırma kabıma rendeledim. İçerisine dolu dolu üç yemek kaşığı yoğurt koyuyorum. Yine içerisine iki dolu dolu yemek kaşığı mayonez koyuyorum. Evet. Mayonez, yoğurt ve sarımsağımı şimdi karıştırıyorum. üç yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı mayonez ve iki diş de sarımsağımı şu şekilde bir karıştırıyorum. Makarnalarım burada yarım e, kilo makarnanın tam yarısını haşladım. Yani iki yüz elli gram makarna haşladım. Dilediğiniz bir makarna çeşidi kullanabilirsiniz bu arada. Karıştırdım. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Öncelikle bir paket, yani bir kutu konserve mısır ekliyorum. Bir kutu konserve mısırımı ekledim. Şimdi garnitürlerimi ekliyorum. Evet, mısırlarımı da ekledim. Şimdi garnitürümü ekliyorum. Bir kavanoz dolusu hazır garnitürüm. Şu anda iyice yıkadım ve süzdüm. Onu da ekledim. Yine karıştırıyorum. İçerisine minik minik doğradığım turşularımı, salatalık turşularımı ekliyorum. Kornişon turşularla da daha rahat edebilirsiniz. Şimdi tüm malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Bu arada makarnalarım da soğudu. Makarna soğumadan malzemelerle birleştirmeyin. Ee, kıvamı istediğiniz gibi olmayacaktır. O yüzden makarnayı haşladıktan sonra sudan geçirin ve soğuduktan sonra malzemelerle birleştirin. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Evet, makarnalarımı da yoğurtlu sosumun içerisine ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi artık soğuması için servis tabağıma alıyorum ve buzdolabına kaldıracağım.